Değerli dostlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Saliha Hanım'la birlikte bir aile okulu programında daha beraberiz. Öncelikle sizleri selamların en güzeli ile selamlayıp iyilikler ve güzellikler dileriz. Bugün bu saatte ve bu bölümde İnsanlar madenler gibidir sözünün altını doldurmaya çalışacağız. Ne anlama geldiğini hayatımız için, kişisel, kurumsal, toplumsal hayatımız için ne kadar değerli olduğunu özetlemeye çalışacağız. Ama Saliha Hanım da bir selam versin ondan sonra.
İnşallah. Hoş geldiniz efendim. Rabbim hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun inşallah.
Efendim,
Özür dileyerek siz anlatırken böyle hatırladıkça hem hoşuma giden hem de esprisi çok güzel olan bir hadise var.
hay hay.
Onun üzerine bina etmeniz belki daha akıcı hale getirebilir.
Hay hay.
Bir eski zamanlarda bir beyefendi eşeğiyle bir köyden bir köye gidiyormuş. Yolu bir çeşmeye denk gelmiş. Çeşmenin başında da bir başka beyefendi var. İşte eşeğini sulamış, kendisi su almış. Demiş ki ben falanca köye gideceğim. Ne kadar da giderim? Ne kadar saatte giderim demiş. Beyefendi hiç sesini çıkarmamış. Beyefendi işini bitirmiş. O sesini çıkarmayınca o da bir daha bir şey söylememiş. Yola gitmiş yürüyor. Öbürü demiş ki 3 saatte gidersin. Sordu o da.
Arkasından seslenerek
Arkasından seslenmiş. 3 saatte gidersin. Niye biraz önce söylemedin? Nasıl yol yürüdüğünü görmemiştim. Bu yürüyüşle 3 saatte gidersin. Burada insanın yol yürüme biçiminin başladığı noktadan gideceği noktaya, kendisini nerelere taşıyacağı, neler yaptıracağına dair pek çok değeri de içinde barındırıyor. Pek çok özelliği de içinde barındırıyor. Ve bununla beraber şöyle bir söz de benim çok hoşuma gidiyor. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
iyi işi vardır.
Her insan farklı bir özellikte, farklı bir güzellikte, farklı bir çeşitlilikte. Toprak aynı toprak ama tohumu ektiğimizde rengarenk laleler, güller, ağaçlar, çiçekli bitkiler, çiçeksiz bitkiler, meyveliler, meyvesizler, dünya cennete dönüyor. Yani hepsi çiçekli olsaydı, hepsi çiçeksiz olsaydı, ne kadar tek düze, tek tip çiçek olsaydı, işte insanlar da Allah-u Teala'nın yeryüzü bahçesinin çiçekleri gibi, eşsiz çiçekleri gibi herkesin tohumu farklı bir çiçeğe benziyor.
Ya da tek tip çiçek olsaydı.
Mehmet Ali Bulut hocamızın
Tohumu farklı, tarlası farklı, meyvesi farklı.
aynen. Mehmet Ali Bulut hocamızın bir kitabında Ruhun Deşifresi miydi galiba? Şöyle bir tanımlama var. Ondan sonra sözü size bırakacağım. Diyor ki Allah her insana tabiri caizse bir sandık tohum vermiş, onunla yeryüzüne göndermiştir. O sadece Kendisine ait olan çiçeklerdir, bitkilerdir. Onu ektiğinde dünyada eşi benzeri olmayan bir çiçek çıkacaktır. Sadece ona aittir. Fakat insanların çoğu bu sandığın ağzını bile açmadan sandığı geldiği gibi götürür ve öylece hayata veda ederler diyor. Bu da bizim kendimizi gerçekleştirememiş, içimizdeki potansiyeli aşağı çıkaramamış olmamızın hem bizim hem yakın çevremizin hem de dünyamızın neler kaybettiğinin bir ifadesi.
Güzel bir özet oldu. Ben de bunun üzerine devam edeyim müsaadenizle.
Lütfen, rica ederim, buyurun.
Birbirinin tamamlayıcısı olacak şekilde birkaç temel tespitte bulunmamız gerekiyor bu konuda. Bunlardan birincisi, insanlar madenler gibidir. Yani doğuştan getirdikleri kabiliyetler, kapasiteler bakımından farklıdır, çeşitlidir. Kabiliyetlerinin, kapasitelerinin alanları, konuları da farklıdır, çeşitlidir. Oranları da farklıdır, çeşitlidir. Öyle de olması gerekir çünkü hayatın, yani insanın hayat içindeki ihtiyaçlarının çeşitli olması, o ihtiyaçları karşılayacak, giderecek kabiliyetlerin, kapasitelerin de çeşitli olmasını gerektiriyor. Yani bütün insanlar bir alanda kabiliyetli, kapasiteli olsaydı diğer alanların hizmetlerini görecek kimse bulamazdık.
Aynen öyle.
Bütün meyveler tek bir meyveye indirgenmiş olsaydı diğer meyvelerin tadını alamazdık. Dolayısıyla insanların kabiliyetleri, kapasiteleri alanları bakımından da, oranları bakımından da çeşitlidir. Bunun altını çizmemiz, muhatap olduğumuz bütün insanlara bu sistematik içinde bakmamız lazım. İkincisi, eğer yerinde, zamanında, usulüne uygun kullanırsak, değerlendirirsek, bütün kabiliyetler, kapasiteler, yani bütün madenler kıymetlidir. Tıpkı ne gibi? Mesela demir madeni inşaat sanayinde kıymetlidir. Kömür madeni enerji olarak kıymetlidir. Bakır madeni elektronik sanayinde kıymetlidir. Altın madeni ziynet eşyası olarak kıymetlidir. İnsanların kabiliyetleri, kapasiteleri madenler gibidir. Bütün madenler gibi bütün kabiliyetler, kapasiteler de yerinde, zamanında, usulüne uygun kullanılırsa, değerlendirilirse kıymetlidir. Üçüncü temel tespitimiz, biz insanların madenlerini, yani kabiliyetlerini, kapasitelerini değiştiremeyiz.
Demiri bakır yapamayız, bakırı altın yapamayız. Altını elmasa, yakuta dönüştüremeyiz. Ama insanların kabiliyetlerini, kapasitelerini geliştirebiliriz. Demiri işleyip en iyi demir haline getirebiliriz. Bakırı işleyip en iyi bakır haline getirebiliriz. Altını işleyip en iyi altın haline getirebiliriz. 14 ayar altında altın, 24 ayar altında altın, som altında altın. Ama aralarında değer farkı var. Mazgal demiri de demir, uçak sanayinde kullanılan demir de demir ama aralarında müthiş denecek derecede değer farkı var. Öyleyse tıpkı madenler gibi insanların da kabiliyetlerini, kapasitelerini değiştiremeyiz ama geliştirebiliriz.
Evet.
İnsanlar madenler gibidir. Bütün madenler kıymetlidir. Madenlerini değiştiremeyiz ama geliştirebiliriz. Dördüncü temel tespit, eğer biz insanları madenlerine göre, yani kabiliyetlerine, kapasitelerine göre değerlendirirsek, yönlendirirsek, istihdam edersek, çalıştırırsak, efendim bir faaliyetin içinde bulundurursak, bir sektörün, bir branşın, bir mesleğin içinde bulundurursak, o zaman fıtratlarına, kabiliyetlerine, kapasitelerine uygun olan alanlarda hem daha mutlu hem de daha başarılı olurlar. Bu eğitim hayatı içinde geçerli, iş hayatı içinde geçerli, aile başta olmak üzere sosyal hayat, toplumsal hayat içinde geçerli. Öyleyse insanları kendi madenlerine, fıtri kabiliyetlerine, kapasitelerine uygun alanlara, bölümlere, branşlara, mesleklere yönlendirmeliyiz. Oralarda değerlendirmeliyiz. Kendilerini ifade etmelerine, sizin teşbihinize göre söylemek gerekirse, sandıklarında bulunan tohumları ekip biçmelerine, meyveye dönüştürmelerine fırsat vermeliyiz. Burada bir şeyi hatırlayalım. Osmanlı döneminde devlet adamı yetiştiren bir okul vardı, Enderun. Efendime söyleyeyim, Enderun'a belli özelliklere göre seçme çocuklar alınıyordu. O okulun, o mektebin bir temel ilkesi vardı. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz.
Eğer balıksa iyi yüzme öğretilir, kuşsa iyi uçma öğretilir. Balık kuş olmaya, kuş balık olmaya zorlanmaz. Bizim de ister çocuklar, gençler açısından, ister yetişkinler, yaşlılar açısından muhatap olduğumuz insanın balık mı kuş mu olduğunu, yani kabiliyetinin, kapasitesinin, madeninin ne olduğunu bilmemiz, ona göre değerlendirmemiz gerekir. Bir araştırma, Türkiye genelinde yapılan bir araştırma sonucuna göre, çalışanlar nezdinde yapılan bir araştırma sonucuna göre 100 kişiden 76'sı yaptığı işten memnun değil, mutlu değil. Demek ki fıtri kabiliyetine, kapasitesine, madenine uygun bir alanda çalışmıyor. Muhtemelen okul hayatında başlayan yanlış tercihler iş hayatında da devam etmiştir. Gönlüne göre iş bulamadığı için karşısına çıkan işe razı olmuştur. Kerhen, kahren yapıyordur ama fıtratına uygun olmadığı için onu mutlu etmiyordur. Dolayısıyla mutlu olarak, memnun, mesut, bahtiyar olarak yapmadığı bir işte, ister eğitim olsun, ister çalışma hayatı olsun, başarılı olması da mümkün değil. Dolayısıyla her yaş ve seviyedeki insanın önce madenini, kabiliyet, kapasite alanını tespit etmemiz, sonra ona uygun yönlendirmeler yapmamız, ona uygun beklentiler içine girmemiz, onun o kabiliyetini, kapasitesini hayata geçirmesine, katma değere dönüştürmesine fırsat vermemiz lazım.
Evet. Bizim iki kızımız var. Dört oğlumuzun yanında çok şükür. Küçük kızım ortaokuldan beri tıp diye yanıp tutuştu. Ama büyük kızıma deseler ki seni ücretsiz olarak tıbba verelim oku, asla okumaz. Şimdi birisinin tıp okumadığını, ötekinin de zorla tıbba gönderildiğini düşünelim. İnsanda iki tip yorgunluk vardır. Biri beden yorgunluğu, biri gönül yorgunluğu. Beden yorgunluğu çalışmakla olur. Dinlendiğiniz zaman geçer. Gönül yorgunluğu da iki tanedir. Birincisi çalışmadığın işte çalışmak, özür dilerim, sevmediğin bir işte çalışmak, iki, sevmediğin birisiyle evli olmak.
İstemediğin,
Bu ikisi de gönül yorgunluğudur. İnsanı kocatır derler ya, insanı yaşlandırır. Enerjisini tüketir, kendisini aşağı dibe doğru çeker sürekli. Ya seveceksiniz, ya seveceksiniz.
rahmetli anamın bir vecizesi geldi aklıma.
Öyle mi? Allah rahmet etsin.
Şimdi söyleyince siz de hatırlayacaksınız. Böyle elini dizine vurarak derdi ki, ah ah, ben kocayacak adam değildim de olmaz işler kocattı beni.
Evet.
İşte o olmaz işler sevmeden, istemeden, hoşnut kalmadan yapıp ettiği şeyler.
Evet.
Bu arada yıllar önce verdiğim bir eğitimde broşüre şöyle bir yazı yazmıştım. Onu hatırlattı bana. Davetiyeye daha doğrusu. Her çocuk bir cevher, anne baba ise o cevhere şekil veren sanatçı gibidir. Esere değer kazandıran sanatçının bilgi ve becerisidir. Şu sırtınızdaki kumaş dünyanın en kıymetli kumaşı olabilir. Ama terzi yanlış kesse, yanlış bir dikiş olsa bunu kullanamayız. Kazara şurasına bir çizik atılmış olsa, görünen bir yerde ve telafisi mümkün olmayan bir hata olsa onu kullanamayız. Burada çocuğumuzun kumaşının ne olduğu çok önemli değil. Ama onun üzerinde nasıl bir işçilik var. Burada da bir şeyi hatırladım ben. 2 numaralı oğlumuz Kıyami'nin okul pantolonunu almak için bir okul kıyafetleri satan bir mağazaya gittim. Beyefendi kumaş çeşitlerini bana gösterirken bir kumaşın markasını söyleyerek dedi ki hanımefendi, bu kumaşı biz fason iş yaptığımız için bu kadar ucuza veriyoruz. Normalde bir yetişkine takım yapılsa bunun değeri şudur dedi. O benim zihnimden hiç çıkmıyor. Kumaş kaliteli ama fason iş yaptığınız zaman değeri düşüyor. Biz çocuklarımıza fason işçilik mi yapıyoruz? Yoksa gerçekten onun en iyi yerlerde kullanılmasını sağlayacak düzgün bir işçilikle mi çalışıyoruz? Bunu da aklımıza bir soru olarak getirelim.
Evet, şöyle toparlayalım. Evlerimizde, aile ortamlarımızda çocuklarımızın, gençlerimizin, okullarımızda öğrencilerimizin, iş ortamlarımızda ya da başka sosyal, kültürel, siyasal, ekonomik alanlarda, kamuda, özel sektörde vesairede, yani insanın değer üretmeye çalıştığı her ortamda önce onların cevherlerini tespit edip sonra onu mücevhere dönüştürme niyeti, gayreti içinde olmalıyız.
İnşallah.
Efendim, bir başka konu ile bir başka aile okulu sohbetinde beraber olmak ümidiyle.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.